Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 3. hafta oldu. Marullar bu şekilde bayağı bir büyüdüler. Gördüğünüz gibi. Şu böceklerden kurtulamadım. Bayağı çoğaldı böcekler. İnternette biraz araştırdım. Soğan suyu. Yani soğanı bir gün suda bekletip o suyu üstüne fışkırtırsan işte giderler, azalırlar diye. Yani yaptım, 2 gün yaptım. Ya azaldığını aslında fark ettim ama sonra tekrar hemen geldiler yani. Özellikle yeşillerinde, yani şu kırmızılarında fazla yok. Onu gördüm. Ama yeşillerinde, yeşil marullarda yani hemen hemen hepsinde bayağı var. Ya ilaç milaçla kullanmak istemiyorum aslında. Ya soğuk suyla yaptım. Yani üzerini marulu bayağı bir su fışkırttım. O zaman da bayağı bir azaldılar. Yani internette araştırma göre soğuk suyu da sevmiyorlar. Neyse. Bakalım önümüzdeki günlerde biraz daha uğraşayım ben bunlarla. Yani havalar da ısındıydı bayağı bir. Şimdi tekrardan biraz serin oldu. Ama yine de içerinin derecesi iyi. Şu anda kaç derece bakayım hele. Kamerada gözüküyor mu? Evet. 21, 22, 22, 23 derece arası. Ya birkaç gündür ABB'sini eklemedim. Suyun rengi değişmiş. Şimdi 2 litreye hazırladım buraya. Şimdi onu ekleyeceğim. Su da azalmış zaten. pH 7.14 olmuş. Şu şekilde sularda hafiften sanki yosunlaşmaya başlıyor. Şu domates de yani kökü iyi duruyor ama sanki biraz kuru gibi geldi bana. Herhalde besin birkaç gündür vermediğim için. Bak şunlar da buraya dolmuş. Görünüyor mu? Ha. Burada buraya yuva yapmışlar. <laughs> Allah Allah. Neyse. Besini hazırladım. Şimdi onu ekleyeceğim. Yani yaklaşık 5 gündür besin eklemiyorum galiba. Yani havada 2-3 gündür yağmurluydu. O yüzden diğer sebzeleri, meyveleri de sulamama gerek yoktu. Kaç gündür hava yağmurlu olduğu için bahçeye pek çıkmadım. Bugün hava biraz güzel oldu. Dedim bir çıkayım bakayım ne yapıyorlar, ne ediyorlar.
Şuradaki bez bayağı bir tıkanmıştı, kirlenmişti. Onu bir yıkadım, temizledim, geri taktım. Yani su akışını engelliyor. Onu aslında günlük yapmak lazım şimdi. İçlerinde yani ister istemez pislikler oluyor ufak tefek. Onlar da orada tıkanıyor. Bu da biberin kökü. Biber çok yavaş gelişti suda. Yani ben mi bir şeyleri iyi yapmıyorum? Artık çözemedim. Çok yavaş gelişti. Ya domates de aslında yani aslında değil. Domates de bayağı yavaş gelişti. Ya gerçi ben bunu topraktan söktüğümde köklerine biraz zarar vermiştim. Ondan da olabilir. Yoksa yani şuradaki domates özellikle şu birkaç gün önce de bayağı bir boy attı. Bir de kökleri bir kalınlaştı var ya. Ha bak şunun yanındaydı. Bunun aynıydı o suya ekledim. Şöyle bir yakından çekmeye çalışayım. Yani baksana. Neredeyse parmak kadar olmuş domates. Yani bunlar ya şurada turp vardı, onu çıkarttım. Olmuştu onlar. Onları yedik. 3 tane domates bu taraftan alıp o tarafa koydum. Biraz araları açılsın diye ama yine de yetmedi. Zaten sonra yaparım dedim. Sonra yapana kadar <laughs> hepsi kocaman oldu. Bunları artık yavaş yavaş şöyle bir ipten asmam lazım. Marul da yerini sevmedi herhalde. Bu da küçük kalmış ama ortadan açmış bak bu. Burada çoğalmış. Diğerleri yaprakları büyüyor ama bu çoğalmış ortadan yaprakları. Allah Allah. Şu topraktaki marullara bakalım. Bak, bu da biraz boy atmış. Bu da güzel. Bunları artık buradan çıkarmam lazım. Çünkü sinmiyorlar artık, birbirine değmeye başlamışlar. Ama çok güzel, sağlıklı görünüyorlar. Buradaki bu herhalde yerini sevmedi mi? Bak bu da böcek dolmuş bunlar. Baksana ya. Normal. Normal değil sanki ya bunda. Ya da ben neyse şimdilik şuraya bir koyayım. Bu şekilde. Ya sera almayı düşünüyordum. Biraz araştırdım falan derken seralar ya benim almak istediğim 400 euro civarında. Tabii ucuz bir şey. O da araştırdım. Ya alanlar pek memnun değil. Çok dandik bir şey diyorlar. Panelleri çabuk düşüyormuş, çıkıyormuş rüzgardan falan. İyilerine bakıyorum. Onlar da 1000 lira, 1200, 1500, 1600, 2000 liradan başlıyor.
Onlar da çok pahalı yani. O kadarına da gerek yok yani diye düşünüyorum. Bakayım, büyük ihtimalle 4 sıralı alacağım. Artık onu şeylerle sağlamlaştırmam lazım. Çünkü dün hava bir rüzgarlıydı. Şu ağacın oynamasına bakın. Bugün fazla yok ama yani okuduğuma göre bu rüzgarda bile yani paneller çıkabiliyormuş diyorlar. Yani hafif rüzgarda. Onu bir şekilde sağlamlaştırmayı deneyeceğim. Aldıktan sonra kurarken. Ondan sonra inşallah hayırlısıyla şunları büyütmem lazım yani. Bunlar artık buraya sığmıyor. Araların mesafesi zaten küçük. Ne yapacağımı şaşırdım. Ya da önce bir boruları alıp ufaktan bir şuraya bir yere bir boruları eklesem mi? Şimdi bunlar da araya gitmesin diyorum. Şimdi 3 hafta oldu yani. Sonuçta 3 hafta emek hemen hemen boşa gidecek. Şu köklere bakın ya. Maşallah. Bayağı büyüdü kökler. Artık birbirine karışacak zaten. Delikleri de ufak. Yani bu sistem aslında buna hiç uygun değil ama yine de bir denedik. Büyüdüğünü gördükten sonra tek eline geri koyamadım. Bugünlük video bu kadar. Marollarımız bu kadar büyüdü. İnşallah bir sonraki hafta daha da büyük olmuş olurlar. Bir şekilde bunları buraya sığdırmam lazım. Bakalım hayırlısı nasıl yapacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.